Ziya şaşırmadın mı bu duruma?
Çok şaşırdım.
Şimdi Ziya'ya göre her hafta ben okuyorum ya, Ziya bayılmış durumda.
Hayretler içindeyim yani.
Ama ne yapayım? Şimdi ben Ağrılıyım. Ağrı Dağı eteği de sevilmiş. Benden de isteyenler oluyor. Okumayayım yani.
Oku lütfen, oku lütfen, rica ederim.
Peki bu hafta ben okumuyorum. Bu hafta Eylem okuyor.
Okay.
Bakalım ne oluyor. <laughs>
Dağın eteğinde uçan güvercin olsam, dağın eteğinde uçan güvercin olsam, türkü olsam dillerde, cana cana ya dile dolansam, türkü olsam dillerde, cana cana dil dolansam, ben orada sen buradayım, dağlara yazsam, başımdaki sevdayı halıdalara mı yazsam, bu bendeki aşk değil, cana cana söyle bana nereye gider? Bu bendeki aşk değil, cana cana söyle bana nereye gider? Ben orada sen burada, aman yaralarda. Ben orada ben burada, başım yine belalarda. Bu bendeki aşk değil, cana cana söyle bana nereye gider? Bu bendeki aşk değil, cana cana söyle bana nereye gider? Başımdaki sevdayı kardalara mı yazsam, başımdaki sevdayı kardalara mı yazsam, bendeki aşk değil, cana cana söyle bana nereye gider? Bendeki Değil. Cano cano söyle bana nereye gidem? Oy ben gidem nasıl edem? Başım alıp nereye gidem? Oy ben gidem nasıl edem? Başım alıp nereye gidem? Bendeki aşk değil. Cano cano söyle bana nereye gidem? Bendeki aşk değil. Cano cano söyle bana nereye gidem? Ah, ah söyle bana nereye gidem?